Herkese merhaba. Eğer panik atak anında o kontrolü kaybetme hissiyle nasıl başa çıkacağınızı merak ediyorsanız tam doğru yere geldiniz. Bu bölümde psikolojik danışman Mehmet Öztürk'ün harika rehberini alıp herkesin anlayabileceği, hemen uygulayabileceği adımlara çevireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bilirsiniz, panik atak dediğimiz şey sanki içeride bir fırtına kopması gibi. Aniden kalp gümbür gümbür atmaya başlar, nefesiniz kesilir, sanki her an kontrolü kaybedecekmişsiniz gibi hissedersiniz. Gerçekten de insanı hem zihnen hem de bedenen bir anda esir alan çok bunaltıcı, çok korkutucu bir deneyim. Ama bakın, en başta aklınızda tutmanız gereken bir şey var. Panik ataklar sizi öldürmez, sadece korkutur. Aslında olan şey ne biliyor musunuz? Kaygı sisteminiz sizi korumak için devreye giriyor ama ortada gerçek bir tehdit yokken yanlışlıkla alarm çalıyor. İşte şimdi bu yanlış alarmı nasıl yöneteceğimizi adım adım göreceğiz. İlk olarak vücudun yanlış alarmı meselesine bir bakalım. Yani bu aşırı tepkiyi anlamamız gerekiyor. Çünkü kontrol etmenin ilk adımı aslında neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmektir. Vücudunuzda o an neler olup bittiğini anladığınızda inanın bana yönetmek çok daha kolaylaşacak. Panik atak en basit tanımıyla şu. Vücudun savaş ya da kaç dediğimiz alarm sisteminin ortada hiçbir tehlike yokken aniden ve çok yoğun bir şekilde devreye girmesi. Yani bu kesinlikle bir zayıflık ya da çıldırma belirtisi değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu sadece koruma sistemimizin yanlışlıkla düğmeye basması gibi bir şey. Bazen beynimiz gerçekle hayali ayırt edemiyor ve küçücük bir düşünce bile bu devasa alarmı çalıştırabiliyor. Bu askeri üs benzetmesi durumu çok güzel özetliyor aslında. Şöyle düşünün, bir askeri üs var, her şey sakin, askerler günlük işlerini yapıyor, tam bir barış zamanı. Ama bir anda yanlış bir istihbaratla bütün alarmlar çalmaya başlıyor, savunma sistemleri devreye giriyor, herkes olmayan bir tehdide karşı hazırlanıyor. İşte panik atak da tam olarak bu. Vücudunuz ortada hiçbir şey yokken bir savaş pozisyonuna geçiyor. Peki vücudunuz neden böyle garip tepkiler veriyor? Aslında hepsi çok mantıklı. Mesela kalbiniz neden mi hızlanıyor? Çünkü kaslarınıza savaşmak ya da kaçmak için daha fazla kan pompalamaya çalışıyor. Nefesiniz mi hızlandı? Çünkü vücudunuza daha fazla oksijen lazım. Başınız mı dönüyor? Bu da o hızlı nefes alıp vermenin bir yan etkisi. Kaslarınızın gerilmesi, terlemeniz, bunların hepsi vücudun kendini harekete hazırlama ve soğutma çabası. Yani hissettiğiniz her şeyin bir açıklaması var. Evet, bunların hepsi aslında zararsız fizyolojik tepkiler. Tıpkı bir koşu bandında koştuktan sonra kalbinizin hızlanması gibi. Bu tehlikeli bir durum değil, değil mi? Sadece vücudunuzun görevini yapması. Biliyorum, o an yaşarken çok rahatsız edici, çok korkutucu ama unutmayın, her rahatsızlık zarar anlamına gelmez. Ve eğer sakin kalabilirseniz o en tepe noktasının beş on dakika içinde yavaş yavaş azaldığını göreceksiniz.
Peki, madem bu bir yanlış alarm, o zaman bu panik döngüsünü kırabilir miyiz? Elbette. Şimdi o an geldiğinde nasıl harekete geçeceğimize bakalım.
İşte paniğin o meşhur kısır döngüsü. Her şey genelde küçücük, kaygılı bir düşünceyle başlıyor. Mesela ya kalp krizi geçirirsem gibi bir ya şöyle olursa düşüncesi. Sonra ne yapıyoruz? Hemen bedenimizde odaklanıyoruz, belirti aramaya başlıyoruz. Kalbim biraz hızlı mı atıyor? Ha, bulduk. O an normal, ufacık bir bedensel hissi bile felaket olarak yorumluyoruz. Bu da korkuyu artırıyor, korku arttıkça da savaş ya da kaç tepkisi iyice devreye giriyor ve bam, korktuğunuz şey başınıza gelmiş gibi hissediyorsunuz. Ama işin en güzel, en kritik noktası ne biliyor musunuz? Bu döngüyü herhangi bir aşamada, evet herhangi bir aşamada kesebilirsiniz. Bu bir kader değil. Bu zinciri kıracak güç sizin elinizde. Hadi gelin nasıl yapacağımıza bakalım.
Gelelim zihin ve beden için kullanabileceğimiz o harika araçlara. Yani sizin acil durum çantanıza. O an geldiğinde ne yapabiliriz bir bakalım.
Vücudumuzda aslında iki tane ana sistem var. Biri alarm sistemi dediğimiz sempatik sinir sistemi. Korku anında bu devreye giriyor ve vücudu savaşa hazırlıyor. Diğeri ise dinlen ve sindir sistemi, yani parasempatik sinir sistemi. Bu da vücudu sakinleştiriyor. Bizim amacımız ne? Panik anında aktive olan alarm sisteminden bilinçli bir şekilde sakinleşme sistemine geçiş yapmak. Yani yavaş ve derin nefeslerle vücudumuza her şey yolunda sinyalini göndermek. İşte o sakinleşme sistemini devreye sokmanın en hızlı yolu dört iki dört nefes tekniği. Çok basit. Burnunuzdan dörde kadar sayarak yavaşça nefes alıyorsunuz, İçinizde iki saniye kadar nazikçe tutuyorsunuz, sonra ağzınızdan yine dörde kadar sayarak yavaşça veriyorsunuz. Bu kadar. Bunu en az on kere tekrarladığınızda beyninize doğrudan güvendesin sinyali yollamış oluyorsunuz. Bakın unutmayın, nefesiniz sizin en güçlü silahınız. Nefesinizi kontrol ettiğiniz an aslında zihninizi ve bedeninizi de kontrol etmeye başlarsınız. Bir başka harika araç da aşamalı kas gevşetme. Çünkü zihnimizdeki o gerginlik direkt olarak vücudumuza yansıyor. Kaslarımız kaskatı kesiliyor. Şunu deneyin, ellerinizi beş saniye boyunca iyice sıkın, bir yumruk yapın ve sonra tamamen bırakın, o gerginliğin aktığını hissedin. Şimdi omuzlarınızı kulaklarınıza doğru çekin, beş saniye tutun ve bırakın düşsünler. Son olarak yüzünüzü, kaşlarınızı çatın, çenenizi sıkın ve rahatlatın. İşte bu bilinçli kasıp gevşetme hareketi hem bedeninize hem de zihninize rahatla komutu gönderir. Unutmayın, gevşemiş bir beden, rahatlamış bir zihin demektir. Panik anında mantığımız biraz tatile çıkar değil mi? İşte o anlarda mantıklı beynimizi tekrar devreye sokmak için hatırlatıcı kartlar oluşturmak harika bir fikir. Önceden kendinize küçük notlar hazırlayın. Mesela bu bir tehlike değil, sadece kaygı. Veya bu hisler geçici, birazdan hepsi bitecek. Güvendeyim ve kontrol bende gibi cümleler. Bu kartları cüzdanınıza koyun, telefonunuzun notlar bölümüne yazın. O an geldiğinde bunları okumak mantığınızın tekrar sürücü koltuğuna geçmesine inanılmaz yardımcı olur. Peki,
Anlık çözümleri konuştuk. Şimdi gelelim işin uzun vadeli kısmına. Hayatımızın kontrolünü nasıl tamamen geri alabiliriz? Direncimizi arttırmak için ne gibi stratejiler izlemeliyiz? Yapmamız gereken en önemli şeylerden biri kaçınma alışkanlığını kırmak. Yani ne mi yapacağız? Birincisi, kendi kendimizin doktoru olmayı bırakacağız. Sürekli nabız ölçmek, tansiyon kontrol etmek yok. İkincisi, interneti kapatın. Semptomları Google'da aratmak kaygı ateşine benzin dökmekten başka bir işe yaramaz. Üçüncüsü, hayata yeniden katılın. Korktuğunuz için yapmaktan kaçındığınız ne varsa bilinçli olarak üzerine gidin. Ve son olarak vücudunuzu hareket ettirin. Egzersiz yapın, kalbiniz biraz hızlansın. Bu zararsız hislere kendinizi alıştırın ki panik anında bu hisler sizi korkutmasın. Bir de şu harika kaygı radyosu benzetmesi var. Kaygılı düşüncelerinizi arka planda sürekli vıdı vıdı konuşan bir radyo istasyonu gibi düşünün. Evet, o yayını duyuyorsunuz, farkındasınız. Ama sesini sonuna kadar açmak, söylediği her kelimeye inanmak zorunda değilsiniz. O sadece bir gürültü. Onu fark edip, ha yine benim kaygı radyosu çalıyor deyip kendi işinize devam edebilirsiniz. Unutmayın, siz o düşünceler değilsiniz. Ve unutmayın, gerçek cesaret korkmamak değildir asla. Gerçek cesaret o korkuya rağmen harekete geçmektir. Eğer bir şeyleri yapmak için kaygınızın tamamen geçmesini beklerseniz o gün belki de hiç gelmeyecek. Önemli olan korka korka da olsa, kaygıyla da olsa o adımı atabilmektir. İşte gerçek zafer budur. Bakın bu çok önemli. Panik atak o an yaşanırken sanki sonsuza kadar sürecekmiş gibi gelir, değil mi? Ama gerçek şu ki o en yoğun, en tepe noktası ortalama sadece beş on dakika sürer. Sadece beş on dakika. Bu kısacık, rahatsız edici ama tamamen zararsız bir zaman dilimi için bütün bir gününüzü, bütün bir hayatınızı feda etmeye değer mi? Peki tüm bunları anlattık. Nihai hedefimiz ne? Amacımız panik duygusunu hayatımızdan tamamen söküp atmak mı? Hiçbir zaman bir daha hissetmemek mi? Aslında hayır. Unutmayın, bu yolculuk bir yarış değil, bir öğrenme süreci. Nihai amaç paniği sonsuza dek yok etmek değil. Asıl amaç onunla yaşamayı öğrenmek. Bu hislerin zaman zaman gelebileceğini kabullenmek ve geldiğinde ona tolerans gösterebilmek. Panik atağı bir düşman gibi görmek yerine onu yönetebileceğiniz geçici bir misafir gibi görmeyi başarmak işte asıl hedef. Evet, sona yaklaşırken aklımızda kalması gereken en önemli şeyleri şöyle bir toparlayalım. bir. Panik atak, vücudunuzun zararsız bir yanlış alarmıdır, hepsi bu. iki. Kontrollü nefes gibi, kas gevşetme gibi basit ama etkili araçlarla o kısır döngüyü kırabilirsiniz. üç. Gerçek özgürlüğe giden yol kaçmaktan değil, hayatın içine yeniden dalmaktan ve kabullenmekten geçiyor. Ve son olarak dört. Bu duyguları yönetme ve hayatınızın kontrolünü geri alma gücü kesinlikle sizde var. Şimdi size bir soru. Bugün, hemen şimdi, o kaygının elinden sürücü koltuğunu geri almak için atabileceğiniz küçücük bir adım ne olabilir? Bakın, bu bir öğrenme süreci ve atacağınız her adım ne kadar küçük olursa olsun çok değerli.
Belki sadece on defa o nefes egzersizini yapmak. Belki de uzun zamandır gitmekten çekindiğiniz o markete doğru kısacık bir yürüyüş. Seçim sizin. Unutmayın, her adım sizi daha güçlü ve daha dirençli yapar.